Isparta Ticaret ve Sanayi Odası kentin ihracatının artırılması ve kentteki ihracatçıların işlerinin kolaylaştırılması noktasında önemli çalışmalar yapıyor. O çalışmalardan biri de yeni antrepo inşaatı. Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'in arsa desteğiyle yeni antreponun inşaatına başlandığını ve inşaatın sona geldiğini belirten İTSO Başkanı Metin Çelik, antreponun Isparta'ya kazandıracağı kolaylıkları da anlattı.
İhracata yönelik çalışmalarımız devam ediyor. Çünkü ne kadar ihracatımızı büyütebilirsek, yükseltebilirsek ürettiğimiz ürünleri daha değeriyle, katma değeriyle satmış oluruz. Bu yüzden de biz her zaman ihracatçılarımızın çalışmalarına yönelik, onların işlerini kolaylaştırıcı hizmetlere devam ediyoruz. Gümrük Tahsis Müdürlüğümüz, Kontrol Müdürlüğümüz biliyorsunuz Antalya'dan hizmet veriyordu. Bu ürün güvenliği servisimizi Isparta'mıza getirdik. Bugün artık bu hizmeti Isparta'mızda verebiliyoruz, odamızda. Aynı şekilde gene Antrepo'da da bazı sıkıntılar yaşanıyordu. Gümrük Müdürlüğü'nün bizden ricası üzerine hızlı bir şekilde bir antrepo yapmayı Isparta'ya planladık. Yer arayışına girdik. Orada bir alanın belediyemize ait olduğunu gördük. Belediye başkanımızdan rica ettik. Burayı bize verin, Isparta'mıza kazandıralım dedik. O da sağ olsun tahsisini yaptılar bize. Küçük cüzi bir kirayla orayı bize kiraladılar şimdilik. Plan proje hazırlıklarından, izinlerinden sonra vekillerimizle birlikte bakanlığa gittik. Müracaatımızı yaptık. Dedik ki bizim böyle bir ihtiyacımız var. Bunun için de sizin bize müsaadenizi rica ediyoruz. Onlar da işlemleri hızlandırdılar sağ olsunlar. Yaklaşık dört aydır, beş aydır da inşaat işlerimiz devam ediyor. Artık sonuna geldik gördüğünüz gibi. İnşallah çok kısa sürede e, iskanlarımızı alacağız. Gerekli belgelerimizi hazırlayacağız. Gümrük Müdürlüğümüzde ek olarak antrepomuz orada artık Ispartalı ihracatçımıza, ithalatçımıza hizmet vermeye başlayacak. Dışarıdan gelen ithalatı yapılmış malların kontrolü yapılacak. Dışarıya giden ihraç mallarımızın gümrüklemesi, mühürlenmesi işlemleri, gümrük işlemleri yapılacak. Onunla ilgili bizim odamızdan vereceğimiz birkaç arkadaşımız gümrükle diyalog kurarak birlikte işlemlerin hızlı bir şekilde yapılmasını sağlayacaklar.